Ah ah, canım çok sıkılıyor. Acaba benim canım Karagöz'üm evde mi? Evde olsa da aşağıya inse, birlikte söyleşsek, ben söylesem o dinlese, o söylese ben dinlesem. Yar bana bir eğlence medet aman aman. Yar bana bir eğlence aman aman. Yar bana bir eğlence.
Bana bak Hacivat, bağırma çocuk uyuyor.
Yar bana bir eğlence medet aman aman.
Bağırma, aşağı gelirsen tepelerim ha.
Yar bana bir eğlence medet aman aman. Yar bana bir eğlence.
Şimdi sana gösteririm. Al sana bir eğlence, al sana bir eğlence.
Vurma Karagöz'üm.
Al sana bir eğlence.
Vay Karagöz'üm, hoş geldin.
Hoş gelmedim, dolu geldim.
Aman yeter Karagöz'üm, vazgeç şu vurmak huyundan efendim. Gel seninle muhabbet edelim, oyun oynayalım.
Sabahın köründe oyun olur mu Hacivat?
Uykum kaçtı, uyuyamadım Karagöz'üm. Benim en yakın dostum sen değil misin? Kalktım sana geldim. Ne kadar vursan beni seversin bilirim.
Severim ya.
Karagöz'üm gel seninle oyun oynayalım. Oyun bilir misin sen oyun?
Oho, çok güzel harmandalı oynarım ben.
Öyle değil Karagöz'üm efendim. Kağıt oyunu bilir misin? Mesela bulum bilir misin?
Hayır efendim, ölüm oyunu bilmem.
Peki bezik bilir misin?
Bilirim ama küçükken çok oynadım.
Ne oynadın?
Yüzük.
Değil efendim, yüzük oyunu değil. Tavlada oynamaz mısın?
Tavlada baban oynar köpeğoğlu. Ben beygir miyim ulan, şuna bak be.
Peki dama bilir misin?
Ve dama da binerim ama Mart ayında. Miyav, miyav. Ulan ben kedi miyim be?
Buldum Karagöz'üm. Gel seninle masana oynayalım. Sen masana oyunu bilir misin?
Hasan Ağa'nın koyununu kim bilmez Hacivat, elbette bilirim.
Hasan Ağa'nın koyunu değil efendim. Masana oyunu, masana.
Nasıl oyunmuş o?
Önce sen başını öne eğeceksin. Ben senin ensene tokadı vurup masana diyeceğim.
Sonra?
Sen nedir o diyeceksin.
Ben kimdir o mu diyeceğim.
Sen eğ bakalım enseni.
Eğdik bakalım.
Pat! Karagöz'üm masana.
Hangi Hasan Ağa?
Canım Hasan Ağa değil masana.
Ha, ben de diyeceğim Hacivat.
Nedir o diyeceksin.
Nedir o?
Al şu benim çılı bılı bıldırcınımı, çılı bılı bıtlat. Sen benim çılı bılı bıldırcınımı çılı bılı bıtlattıramazsan ben senin çılı bılı bıldırcınını çılı bılı bıtlattırırım.
Ne? Bu lafları ben mi söyleyeceğim Hacı Cavcav? Vay köpeğoğlu vay ya. Nereden bulur böyle lafları? Çılı bılı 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 bak bak bak. Ne olacak şimdi?
Hadi Karagöz'üm sıra sende.
Ey bakalım ben seni Hacivat.
Eğdim Karagöz'üm, aman yavaş vur.
Pat! Ne diyecektik Hacivat?
Masana diyeceksin.
Hasan'a.
Hasana değil karı gözüm, masana diyeceksin.
Masana.
Nedir o?
Ne olacak? Tokat.
Değil efendim, al şu benim çılı bılı bıldırcınımı diyeceksin.
Al şu benim çıldıran bıldırcınımı, çılı bılı lap lap lap.
Sen çılı bılı bıtlattıramazsan
Tat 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 tattıramazsın.
ben senin çılı bılı bıldırcınını
Ben senin çıldıran bıldırcınlarını
çalı balı bıtlattırırım.
çata pata patlatlattırırım.
Karı gözüm gel bir oyun daha oynayalım.
Bana bak, kolay olsun tepelerim ha.
Ey enseni karı gözüm. Pat masana.
Evet, Hasan'a.
Su şadısı, dikici muştası, ekşi üzümün ekşimişçesi.
Öğrendim Hacivat, yat aşağı. Pat masana.
Nedir o karı gözüm?
Cennetten çıkma dayak köpeğoğlu.
Dayak değil karı gözüm efendim, masana desene.
Masana.
Nedir o?
Ne diyecektim Hacivat?
Su şadısı.
Su cadısı.
Cadısı değil efendim, şadısı.
Dadısı değil efendim, halası.
Dikici muştası.
Dikici ustası.
Ustası değil karı gözüm.
Kalfası.
Kalfası değil karı gözüm.
Çırağı.
Canım çırağı olur mu?
Dükkan sahibi.
Değil efendim.
Müşterisi.
Değil karı gözüm, ekşi üzümün ekşimişçesi.
Ekşi üzümün ekşimiş eniştesi. Eniştenin ekşimiş üzümü. Üzümlerin ekşimiş.
Aman karı gözüm vurma yahu, sen oyunu kavgaya çevirdin.
Nerede bulursun böyle oyunları ya? Allah Allah, fıttırtacaksın beni.
Bir daha vurursan kaçar giderim.
Sen kaçarsın da ben durur muyum ya? Köfte hora bak.
Hadi eyvallah, bir daha seninle oynarsam iki olsun.
Bu yediğin tokatta 22 olsun. Benim okumam yazmam olmadığını biliyor da zor zor oyunlar oynatıyor bana. Efendim, işin aslına bakarsanız kabahat bende çocuklar. Ben de Hacivat gibi okula gidip okusaydım onunla güzel güzel oynardım. Bilmediğim için oyun bozanlık ediyorum. Sakın okula gitmemezlik etmeyin. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla.